Maç başladı yemin ediyorum arkadaşlar.
Hadi gel gel.
Yetiştik.
Gol mü?
Haydi Başakşehir, başarılar koçlarım benim. Kızım sakin.
Sevgili dostlar, bugün Selim Bey'in evindeyiz.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Yanımızda Tuğrul Bafra da geldi. Kendisi Fenerbahçeli.
Evet.
Sonunda bir Fenerli de aramızda.
Artık bu programın bir Fenerli neferi de var.
Fenerli ihtiyacı vardı.
Vardı.
Koko da burada.
O da Fenerli değil mi?
Koko da burada.
Koko da Fenerli.
Eski Galatasaraylı.
O Başakşehirli, Başakşehirli.
Hazır Giresun puanı kapmışken biz de şampiyon olalım, bitsin artık bu iş.
Ama öyle olmuyor galiba.
Bakalım olacak mı?
Bak!
Galatasaray hızlı mı başladı?
Yok canım.
Kapattık bile ya.
Gerçi Galatasaray hep kendi evinde şey başlıyor ya.
Ya bir zahmet zaten yani. O kadar da olsun. Şampiyon olacağız.
Aa sen Galatasaraylıydın.
Allah tipe bak, tipe bak, Allah kahretsin.
Oğlum bu nasıl bir programımız? Biz ne yapıyoruz oğlum iki gündür biz porno mu çekiyoruz?
Aa pardon. <laughs>
Galatasaraylıydı mı var adam?
Vallahi unuttum. Emre yavrum benim ya. Seviyorum bu adamı ya. Topçu ya. Adamın dibi ya.
Emre şimdi bu maça bilenmiş olmalı, öyle değil mi?
Kesinlikle kardeşim. Faul hoca, faul hoca.
Koko, senin şansına bugün şampiyonuz.
Ben bu Deniz
Koko bir nah yap şuna lan. Nah yap lan şuna pati.
Ayıp, çok ayıp.
Türüç'ten bir gol bekliyorum ha.
İsminden dolayı.
Hayır, Fenerbahçeli olduğundan dolayı. Fenerbahçe'de oynamamış mıydı kendileri?
Ha.
Oynadı kardeşim.
Haydi Muslera!
Koku'ya da Başakşehir forması mı giydirseydik?
Neden?
Abi biraz ayıp olmaz.
Başakşehirli. Başakşehir'den aldım oğlum ben bunu.
Doğru söylüyorsun.
Orada buldum oralarda. Stadın yanında.
Aha!
Olamaz!
Zaniolo.
Mertens! Mertens!
Olmadı.
Ah be!
Yes. Yes.
Hiçbir şey yok. El mel yok. Hiç boşuna
Eset ne oğlum korner.
Bak hala bak bak bak.
bekletiyor. Offside var çünkü.
Bak adamın
Vallahi bekletiyor hocam.
Bekletiyor, offside var.
eli arkada. Zaten offside olur, penaltı olamaz.
Yani.
Sakin ol, sakin ol. Yenileceksiniz.
Ya nereye yenileceğiz?
Oğlum belki beraber kalın da magazin devam etsin.
Ne? <laughs> Doğru söylüyorsun.
Devam diyor hocam, buyurun.
Devam diyor.
Devam diyor.
Aha.
Bas! Bas!
Aha. Aha.
Bastı!
Yedin mi?
Yürü oğlum.
Kazımcan ki
Lan be.
Lan Serdar be.
atlet ya Kazımcan'ım benim.
Orada Redmond olacaktı.
Basar giderdi.
Üf.
Osayi Osayi.
Osayi de giderdi. Ama Osayi gol yapamaz.
Yapamaz ya. Ama giderdi.
Valencia da giderdi ama. Ah be bizdeki Enkudu ne giderdi orada.
Yapamaz.
Enkudu out'a atardı topu ama.
Ama boş ver, tozu yuttururdu.
Zaten en kudu out'a atardı.
Bak dün de yaptın aynı şeyi.
Ne?
Osayi bu sahi falan. Bugün de en kötü out.
En kötü değil, en kudu.
Daha kötü.
Önceden mi şakaları çalışıyorsunuz lan buraya gelirken?
Bütün <laughs> isimleri bakıyorum böyle ne var?
Ya yazık geliyor. <laughs> İsim.
<laughs>
Erdal hep senin telefonun ya.
Erdal gerçekten İlber Ortaylı gibisin ya.
Ha?
Yok offside yok.
Offside olsun. Ne yok mu?
Ya nerede offside yok.
Yok mu?
Lan atağa çıkacakken.
Ne oldu ya şu anda?
Ulan ne oldu ya?
<laughs>
O saat daha iyiydi.
Vallahi daha iyiydi ya.
Vallahi daha iyiydi.
Çok güzel oynuyoruz şu anda.
Alıyorsun veriyorsun yanına alıyorsun zaten. Ne yapıyorsun? Dikine oynamıyorsun ki.
Veremeyenler de var.
Emre kapanma Emre.
Dün Fenerbahçe gibi.
<laughs>
Oğlum biz alıp veriyoruz da sonuca gidemiyoruz.
Kanka dün hiçbir şey kötüydünüz ya.
Vallahi Emre
Oğlum neler oluyor ya?
Ya vurmadı, vurmadı.
Oo! Kırmızı, kırmızı.
Ya abartma be. Abartma.
Daha neler ya?
Vurmadı oğlum, kendini attı yere.
kırmızı mı?
Sırtına geldi hocam.
Tekme ya. Arkadaşlar.
Bakalım izleyelim.
Kırmızı değil.
<laughs>
Yo, adam
Ayağını çekmiş, çekmiş ayağını.
Ulan vuramamış ki.
çekmiş ayağını. Adam görmüş zaten, görür görmez de
Çekmiş ayağını.
Oğlum vursa zaten adam öldü.
çekmiş ayağını.
Forma yırtılmış daha.
Tamam kardeşim.
Ne kırmızı için daha ne istiyorsunuz ya?
Oğlum.
Ölmesi mi lazım?
Sen dün hiç böyle değildin ya.
Vallahi.
Bugün biraz fanatikliğin tuttu seni.
Bugün Galatasaray maçı
Ne kadar kırmızı diyorsun, kırmızı mı bu?
Oğlum forma yırtıldı daha ne?
Ne yapalım yırtılmış ya?
Kardeşim ayağını çekindi adam ya, çekti ayağını.
Şey anlamında Malzeme olarak mı acaba?
Yani evet, evet.
Kötü malzemedir.
Galatasaray'ın sponsoru kim?
Nike.
Nike mı?
<laughs> Bak aslında öbür adam bel fıtığı attı bak.
Onun oldu lan.
Vallahi o adama daha yazık yemin ediyorum ya.
O evet, evet kalkamadı herif.
Kalçası çıktı galiba ya.
Oğlum adam röveşatı çekiyordu.
Rövaşata.
Hı.
Ama bir sarı var.
Ulan bir şekilde sarıyı çıkarttık şu adama.
Kerem'e ver sarıyı yani. Ya istiyorsun ki karşı takım 5 tane kırmızı kart görüp 3-0 hükmen galip kazan.
Evet hemen.
Hükmen galip kazan.
Hayır hayır.
Ne demekse ya?
<laughs>
<laughs>
Hayır oğlum. Yani 4 tane kırmızı kart göstersin, rahat rahat oynayalım.
Başakşehir benim kırmızı çizgim.
Kırmızı çizgi mi? Niye?
Turuncu çizgin olmasın.
Severim.
Başakşehir'in orta sahasında bir boşluk var ama niye?
Geriye dayalı şekilde oynuyorlar.
Ya Emre geri çekiyor takımı ya.
Güzel geçti lan.
Sasha'ya bak. Oo!
Ne o ne? Top sizde işte.
Ya lan güzel geçti onu diyoruz ya.
Sasha Boyşov.
Selim sen de tam bir Galatasaray düşmanı çıktın ya.
Ben öyle sevmiyorum
Vur
Harbiden ha.
Galatasaray'ı.
oğlum.
Bu ne lan?
Vur aferin.
Gol mü o be?
Geriye yaslanıp oynayabilirler.
Kanka Galatasaray deplasmanında öyle oynarsın zaten.
Her takım öyle oynar. Real Madrid gelse öyle mi oynar?
Öyle oynadı bir dönem.
Bir dönem.
Öyle oynadı oğlum.
Öyle oynadı oğlum, bekledim.
Ha, gördük sonra ne oldu.
Oğlum.
Ah, topu golünü hatırlasana, Drogba'nın topu golünü.
Evet.
Kanka var olsaydı sizi ellerdiniz Real Madrid.
Elerdik ya.
Evet.
İlk maçta Burak Yılmaz'a penaltı vardı, verilmedi.
Evet.
Gerçekten gidip Şampiyonlar Ligi kupasını da alacaktık ha.
Abartma bunu.
Bence biraz nah elerdiniz. <laughs> Var olsa bile eleyemezdi.
Ha, var olsa gelerdik kardeşim şimdi.
Sneijder'i vardı, Drogba'sı vardı. İyiydi kadro yani.
Hamit Altıntop.
Burak,
Vardı vardı.
Evet.
Selçuk, Ebu'ye.
Umut.
Umut da var.
Ki o yırtıcı haliyle.
Muslera.
Nasıl koşuyordu ya Umut?
Muslera orada da vardı değil mi?
Vardı.
Muslera her zaman vardı.
Muslera yaklaşık 20 yıldır var.
<laughs>
Yaşlanmıyor.
Benzetmek gibi olmasın ama.
<laughs>
<laughs> Gol!
Değil mi?
Hayır! Torreira!
Oh be.
Hepinize cevap gelecek arkadaşlar.
Ben hiçbirini sevmiyorum.
Bak penaltı! Elvan! Penaltı! Kırmızı kart! Kırmızı!
Kornerim hani kırmızı?
O öyle penaltı olmaz hacı.
<laughs> Penaltı yok ama.
Galatasaray rahat yener gibi gözüküyor ya.
Yo, o yüzüne çarpmış adamın zaten.
Yüzüne çarp.
Oğlum az kalsın gol oluyormuş lan. Oğlum bu maçta galiba kırmızı kart olacak gibi ha.
İnşallah. En sevdiğim şey kırmızı kart.
<laughs> Özellikle 4 tane olursa.
<laughs> Özellikle. Ne oldu lan burada?
Gözüne yapıştırmış adamın, daha ne olsun.
Kim yapıştırmış?
Eli gelmiş.
Ama sarı kart değil mi senin bu?
Sarı kart.
Değil.
Böyle zıplıyor.
Sen de ne Başakşehirli çıktın be birader.
Ama adam söyledi.
Kardeşim ben Galatasaray...
Bunun ne olduğu belli. Dün de Fenerbahçeliydi, ben anlamıyorum ki.
Bir arada Giresunluydu.
Dün Giresunluydum oğlum.
Aynen.
Acaba Galatasaray yine 4-5 atarsa Mahmut Tekdemir'in karısı yine Instagram'da paylaşım yapar mı?
Lanet olsun ya. Bak.
Hadi Mertens. Şimdi Mertens.
Mertens 5 metre offside'da yatıyor o sıra.
Ah be, korner oldu.
Pas verse Kerem'e yalnız var ya, Kerem önü bomboş.
Ay geldi.
Yazıklar olsun be.
Kafası atan kalkıp gidiyor, ben anlamıyorum ki.
Kardeşim böyle maç olmaz ama ya.
<laughs> Gel ya gel, bir şey yok gel.
Selim yoksa dün senin dediğin 1-0 Başakşehir kehanetin.
Olur mu olur. Ama Galatasaray bence atar ya.
Hadi. Emre bildiğin Fenerbahçe'ye çalışıyor ya Berk.
Oho!
Oo.
Penaltı!
Daha neler.
Raşitsa orta. Şimdi penaltı.
Cezası aslında kim düşse fark etmez. Hakem de düşse penaltı bekliyorsun Berk.
Bam güm bam güm hiçbir şey yapmıyorlar ya.
Ne oldu ya?
Lanet olsun.
Ulan gerçekten ya.
Allah sizi kahretsin.
Allah Allah.
Tuğrul'cum sen bir Fenerbahçelisin, sana bir şey sormak istiyorum. Bu sene sizde Jorge yerine, Jorge yerine Emre olsaydı şampiyon olur muydunuz?
Olamaz bence ama daha iyi olur muydu?
İsmail Kartal olsa şampiyon olur falan.
Oğlum orta sahadan kaleciye pas veriyorlar ya adamlar.
Haydi.
Haydi.
Muslera! Muslera!
Onun adı Muslera. Çok hatalı goller yedin artık bu maçlarda yeme ya. Kurban olayım Muslera. 29. dakika.
Bak şöyle bir atamayın ilk yarı falan 60'lara kadar işte o zaman böyle stres.
Zaniolo girer.
Ya
4 tane atar.
Zaniolo geri geçen maçta girdi, ne oldu bizim maçta?
Zaniolo ne? Kimin yerine alacaksın Zaniolo'yu? Sanki gerçi Mertens yerine al. Kanka Zaniolo'yu ben Roma'dan biliyorum. Şu anda eskisi gibi top oynamıyor.
Ulan çocuk daha kaç yaşındaki eskisi gibi oynasın yani?
Kanka 3 sene önce çok güzel top oynuyordu adam, 2-3 sene önce.
Eskisine kadar ki.
23 yaşında adam.
Tamam oğlum 17'den beri oynuyor adam.
23 yaşında tamam. O oynar ama sıkıntı yok yani.
Depresyona girmiş oğlum adam.
Kardeşim depresyon değil, ben onu geçen Nişantaşı'nda gördüm.
<laughs> Oo.
<laughs> Diğer hareketi değil ya.
Ne oldu oğlum, ne yaptı?
Çok temiz.
Tamam abartmayalım.
Çok iyi.
Aldı yanına verdi.
Ya Selim bak biz burada tepki videosu çekiyoruz durmadan, yok abartmayın. Ne yapacağız lan abartmayın?
Tepki videosu değil kardeşim, ne alaka, ben maç izliyorum, yorum yapıyorum. Gergin futbol oğlum, sana ne?
Gelme beni bak.
Oğlum olayı gergin futbol değil mi?
Gergin futbol.
Evet.
Oğlum şu işlere girmeyin. Saçma sapan işlere girmeyin ya.
Oğlum ben de seni anlamıyorum. Pas yapmasın bu adam.
Oğlum al, yaptı mı pası?
Al yaptı.
E yaptı işte, top hala onlarda.
Bir şekilde yaptı lan, helal olsun lan.
Faul kazandı işte.
Allah Allah.
Oğlum futbol budur ya.
Çok zor ama bu kadar da zora girmemesi lazım ya.
Oğlum futbol budur da böyle değil kardeşim. Zora sokmazsın pozisyonu ya.
Zor değil kardeşim, adam pas yapıyor. Ne uzun vurunca ne oluyor? Adam rakip alıyor.
Lan uzun vursun diyen kim? Daha müsait adamlar var.
Hayır zaten kaleciye pas verdi. Kaleci müsaitti. O da sağ oynadı. Ne var oğlum bunda? Bence uzun vurmaktansa kalecine geri pas yapmak bana göre daha mantıklı.
Sence?
En fazla 10 saniye kaybedersin.
Tamam kabul ediyorum ama iyi pas vermen lazım yani.
Oğlum kaleci de düzgün yere versin.
Onun için bence pas yapabilen adamların
Kanka
Evet.
olması lazım.
Pas yapabilen kalecileri zaten Guardiola topluyor hep.
uzun vurunca oğlum rakip...
Ha.
Niye? Mert Günok da yapıyor.
Zaten dünyada 10 tane var. O da en büyük 10 kulüpte.
Yani.
Ya zaten adamın gayet iyi pas attı kaleci bu arada. Onu da es geçmeyin.
Evet bu arada evet tabii.
10 dakikadır bu pozisyonu konuşuyoruz ama.
Evet.
Başka bir şey yok ki yani.
<laughs> At artık at.
<laughs> Hata geldi.
Oğlum adam tek başına gitti lan.
Sarı...
Basmadı. Bastı mı lan yoksa?
Bastı bastı.
Evet o olmayan.
Bak.
Oliveira yapılmış.
<laughs> Doğru, Oliveira yapılmış. Ben yeni gördüm, özür dilerim.
Oliveira'ya yapılmış abi.
Oğlum.
Ya çarpışmışlar ya.
Lan kimseye bir şey yapmamış ya.
Ha, kimse bir şey yok.
Bu
Aman taçtan başlatsın bence.
Faul verdi Başakşehir'in lehine.
Ya da hava topu atsın kazanan.
taç atsın.
NBA gibi.
<laughs>
Lan bırak bırak be! Lan adam bomboş gidiyordu ha.
Kerem. Icardi.
Yapmayın.
Penaltı!
Ya
Daha neler lan?
Penaltı!
ne penaltısı be?
Daha neler ya.
Kırmızı kart!
Buna var ya sarı kart vermesi lazım.
Kırmızı kart!
Resmen bir saat sonra attı yere ya.
Evet attı kendini attı.
İzleyin.
Offside.
Offside yok, temiz.
Offside yok. Offside yok. Bak burada penaltı zaten.
Ya
Ayağını bak, ayağını bak,
Bak bak.
mümkün değil.
ayağını böyle çekiyor.
Oo penaltı.
Lan ne penaltısı?
Penaltı. Icardi almış topu.
Ya oğlum manyak mısın? Tam Icardi adam top.
Topu Icardi almış. Bak giriyor abi ayağına. Vuruyor ayağına.
Penaltı olabilir ya.
Penaltı bu.
Al sana penaltı.
Değil, temiz.
Ya hoca.
Ya bırak Berk Allah aşkına, ne penaltısı?
Yapmayın şunu, yapmayın.
Bu da mı gol değil?
Bu gol galiba.
Döndü. Hoca var ya.
Kanka orada Icardi yoktu penaltı. Hemen kendini yere bırakmış.
Kanka penaltı ya.
Ya şu dokunmuş, kendini yere bırakmış adam.
Vallahi penaltı ya.
Eğer bu pozisyona penaltı veya faul vermiyorsan tamam mı? Icardi'ye de sarı kartı vereceksin o zaman
Sarı kart verdi.
Ya aynen
attığı için.
Doğru söylüyorsun.
öyle.
Katılıyorum.
Demek ki tabii.
Sen de emin değilsin.
Yoruma açık bir pozisyonda ama.
Evet zor işte bunlar, zor işte.
Yani veren hakeme de niye verdin denilemez bence.
Bence vermeliydi.
Bence de.
Aynı pozisyon Beşiktaş'ın başına gelsin. Selim burada var ya camı çerçeveyi indirir yemin ederim.
İndirirdi ya.
Katılıyorum.
Net indirirdi ya.
Şu sehpa kırılmıştı şu anda.
Beni hiç tanımıyorsunuz.
Dakikada 45.
Daha vermedi mi uzatma?
3.
4-5 verir bence.
Faul faul.
5 var ya.
Durmadı be beşlik.
5 var be var var.
Durmadı ki.
Var kanka var.
Ayıp olur şimdi.
Yani.
3 ayıp olur şimdi. 5 lazım. Sen şimdi mesela hakem olsan, oynamamış zaman baksan 5.30 mesela.
Hı hı.
6 dakika mı verirsin, 5 dakika mı verirsin?
5.
Ben 6 veririm.
6.
İşte zor soru.
<laughs> Sen?
<laughs> Maçına göre değişir.
Değil. <laughs> Belki de vereceksin 2.
<laughs>
6 veririm hacı.
Şimdi 49'da bir tane yaslasak var ya. Üf, ikinci yarı var ya.
Alakası.
Fişek.
0. İhtimal dahi vermiyorum.
Bak 5 numara var ya, kim bu? Leonardo. Şimdi golü atıyor, görürsün.
Müsait. Tam gol atacak durumda.
Aa bak şuraya yazıyorum.
Bence Figueiredo atacak.
Var mı gelen?
Muslera.
Olmadı. Sileyim bari şurayı.
Sil. Aç ortayı, gol olsun bitsin gitsin. El var,
El var.
Ya daha neler ya.
penaltı.
Dışarıdan.
Kırmızı kart.
Lan.
Dışarıdan.
Allah.
Eline çarpacaksınız ha orada.
Çarptı çarptı.
Dışarıda.
Aa içeride
Oha.
İçeride mi?
Açmış oğlum, açmış açmış.
içeride.
İçeride lan bir de.
Bak.
O.
Tak.
Penaltı penaltı.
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 Penaltı, penaltı.
Penaltı aynen.
Penaltı.
Penaltı. Bak yere geliyor.
Bana sanki burada gibi geldi ama bakalım ne diyecek. Halil'im.
Ama açıyor yani, topa dokunmak için açıyor kanka.
Evet. Amaç o. Ama işte nereye geldi?
Evet. Burada kötü niyet var.
Evet var.
Bence bunu
Şuraya geldiyse verir misin mesela şuna?
Veririm. Kötü niyet var oğlum.
Şuraya.
Vara gitti.
Vara gidiyor hocam.
Bakacak.
Vara gidiyor.
demek ki penaltı oğlum.
Gol. <laughs>
Penaltı penaltı.
Ne penaltı? Bunda varlık bir şey yok aslında ya. Bu penaltı abi.
Bu penaltı abi. Hocam
Penaltı.
Tabii ki penaltı.
penaltıyı lütfen 3 puan. Oh be, penaltı! Haydi! Icardi vuruyor. Vallahi Icardi vuruyor.
Atar la.
Atacak tabii canım.
Hayır ya. Ya lütfen ya.
Icardi!
Bence asılacak ya.
Oğlum çok net öyle bir basılacak ki panenka
Asılacak asılacak.
Son şeyden sonra
yapacak lan bence.
Evet.
Her şeye rağmen yine de panenka yapacak.
Yemez yemez ya.
bence götü yemez.
Hayır.
Her şeye rağmen panenka yapacak.
Bence maçı yemez.
Hadi Icardi lan. Tak Icardi! Icardi!
Asıldı.
İşte bu!
Götü yemedi şeye, Panenka'ya.
Yemedi.
Ama zaten böyle atması daha iyi tabii ki. Bak.
Zıbamladı. Roket. Roket.
İlk yarı bitti. Bunun santrası olmaz.
Olmaz olmaz.
Ne oldu? Nereye kalktınız ya öyle?
E bitti.
Ha?
Uyuz oldum ya. Bitmedik de ya.
Bir gol geldi diye.
Uyuz oldum ya.
Ya yok yok, Deniz'in hareketi geri zekalıca bir hareket ya.
İlk yarı bitti oğlum.
Sen niye öyle bir şey yapıyorsun ki salak?
Aşkın olayım.
Artık şarkı gibi telif atsın ya bu kız.
Oğlum kesin ne kazanmıştırsın ki?
<laughs>
<laughs> Lan ne kazanmıştır ya? Ha, var süresini tutuyor galiba şu anda. Ha bitirdi.
Bitti.
Bitirdi. İkinci yarıdan herkese merhabalar sevgili dostlar. Erdal Bey.
Erzan nerede ya?
Sigara içiyor, ne yapsın?
<laughs>
Telefon geldi. Allah kahretsin 1-0'mış ya.
Evet, hala 1-0.
Deniz gol atman lazım. Hatanı telafi et. Vallahi dünkü Giresun Fenerbahçe maçına laf ettik ama <laughs> daha güzeldi
Aynı maç.
Lan
sanki.
Aynı maç.
beterin beteri varmış ya.
Aynı maç.
Aynı olur mu? Orada yine pozisyonlar vardı ya.
Şu anda ikinci yarı değilmiş gibi.
Evet.
Bu maç varmış gibi de değil ki ya. Bak 8 dakikadır böyle bu saçma sapan hareketleri izliyoruz ya.
Evet.
Oğlum bu ne daha hakaretlik? Ne oluyor ya bu maçta?
Abi sakin, bizim gole ihtiyacımız yok ki oğlum. Biz istediğimiz gibi çeviririz.
Uykum geldi. Yemin ediyorum uykum geldi ya.
Emre Hoca veda mektubunu yazıyor.
Emre yazıyor.
Gidiyorum ben.
Ne yazayım? Yapacağınız iş sikeyim.
Onu da yırtıp bıçak gibi pasta yazar.
Şimdi şöyle bir 75'te falan 80'de bir Başakşehir tıkılasa bir tane, ondan sonra.
Dünkü maç gibi ha.
Tıkılamaz. Tıkılamaz.
Ya.
Dün de 68'de atmıştı Giresun.
Aynen. Vallahi hiç olmaz demiyorum Berk. Olabilir.
Olabilir.
Olmaz.
Olabilir.
Olmaz.
Olacak.
Olması lazım.
İki geliyor iki ya lele ya lele.
İki aleleli alele.
Deniz ya yapma şunları ya.
Oo! Güzel vurdu ha.
Yapma.
Bırak korna çıksın bırak.
Sana ben karşılıklı gol var demedim mi Kamil?
Basıyor musun lan yine?
Yok be. Bakıyorum.
<laughs> Güzel vurmuş aslında ha.
Evet, fena olmamış.
Nefret dolu vurmuş.
Vallahi şaka maka derken 60. dakikaya geldik.
Vallahi oralara kadar geldik.
<laughs>
Bu hala yerde.
Abi ne alaka abi? Seyirci niye bir şey atıyor ısınan yedek oyuncuya ya?
Ha Caner.
Aa Caner.
Caner'i atıyor olabilirler.
Aa, şimdi neden olduğu çıktı.
Fişek. <laughs>
Kim? Caner oradaymış ya.
Son 15 dakika alır Caner'i. Soldan orta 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 orta.
İnşallah alır.
1-0 maç biter.
Belki.
Acaba Caner Emre'ye hocam diyor mudur lan?
Diyordur oğlum.
Diyordur.
Oğlum biz...
Emre'ydi, Emre abiydi.
Ha, Emre abiydi zaten.
Abi der yine ya.
Şimdi hoca.
Biri 81'li, biri 88'li.
Tabii canım. Tabii abi, deli misin?
Tam gol dakikaları ha.
<laughs> Kötü battı amına koyayım.
Ah be.
Aa, ben direkten içeri girdi sandım.
Oğlum evet baksana.
<laughs> Oh.
Yalnız korner niye vermiyor?
Bir rahatlama geldi değil mi?
Rahatladım ya.
<laughs> Ulan başka da böyle bir şey olmaz abi maçta. Bunlar daha ısınacak yer bulamadılar bak.
Bunlar da <laughs> nerede ısınacağım ya diyor.
Daha Caner oyuna giriyor.
Oo güzel. Çok iyi.
Şimdi işte kavga çıktı.
Şimdi çıktı.
<laughs> İşte kırmızı gelmiş şimdi.
Kırmızı kart şimdi net var net. Hocam değiştir artık. Vallahi al şu Zaniolo olduğu ya. Zalimin oğlunu.
Aha.
He?
Caner girdi.
Bravo Caner.
Ha?
Döndü. Verdi. Bak Mertens gene kaçırdı abi.
Kötü pas.
Mertens oyunda koptu Mertens.
Başakşehir çıkamıyor ya. Demek ki çıkamıyormuş yani. Çıkmama değilmiş olay.
Caner benden bir yaş küçük düşün.
Yani.
Sen düşün oğlum o zaman sen. <laughs>
O kadar tecrübeli. Harbiden lan bu arada. Fişek gibi hala.
Ben şöyle bir 10...
Bak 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 Caner bak.
Orta saha boş.
Bak çevir oyunu.
Çıldırdı Caner bak orada çıldırdı. Tam bak geri. Kes hemen Caner. Bitmiş Caner bitmiş.
Ama ortası güzeldi şimdi.
Yok lan güzel kesti ya.
Mertens çok faul yapıyorsun ya.
Şu anda Mertens koptu abi.
Yoruldu yoruldu.
Yoruldu.
Ya atsana Caner oğlum. At lan.
Mitcho ve kim dedi?
Zaniolo. Mertens ile Oliveira çıkacak.
Ha, bedavaya maç kazanacaklar ha.
Bedavaya mı?
E kanka penaltı bedavaydı.
Başakşehir'in... Ne?
Gereksiz bir penaltı onu diyorum.
Ha, penaltıydı ama yani.
Penaltıya bir şey demedim, bedavaydı dedim.
Deniz Türüç aldı böyle.
Verdi.
Elleriyle verdi.
Verdi.
Gerçekten de elleriyle verdi.
Aynen al abi dedi.
Ya Fenerbahçe'de de suç var hacı şimdi.
Bütün suçları Fenerbahçe'de Eros.
Giresun'a bir tane atıp daha sonra kapanırsan adamlar da atar bir tane. İş biter. Galatasaray'da 1-0 önde kapanıyor mu sabahtan beri bir kere olsun?
Kapanmadı abi.
Sen gel bütün lig sonucunda puan 5 puan kaybet.
Derbilerde kaybet.
Yapmayın bunu ya.
Zaniolo.
İnanılmaz ya. Yine kontrol edemedi.
Al sana gol ya.
Geleme atamaz diyorum ya.
Koko havla bakayım.
Ağlama dur ya.
<laughs>
Göremiyorum.
Oo!
Haydi.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Aa.
At Zaniolo'yu. Korner.
Korner.
Korner abi.
Sonra.
Aferin. Baksana taraftar abi.
Ne olmuş?
Desteğe bak.
Oğlum yapsana şuraya ya.
50 bin kişi var bir zahmet. Gol.
Gol! Abdülkerim. Nasıl ya?
Düdük çalmıştı.
Boş gol.
Adam düdüğü çaldı zaten.
Yayda değildi diyor.
Evet, yayda da değilmiş top.
Doğru değilmiş.
Kerem.
Oha, direkten.
Oo, direkten döndü.
Oo, bir korner daha mı lan?
Direkten döndü Abdülkerim.
Ulan aynı pozisyon da olmuş ha.
Lan aynı pozisyon oldu. <laughs> Kimse de önlem almamış oğlum. Gol!
Allah! Yine aynısı oldu.
Oğlum 3 kere aynı pozisyondan tehlike yemezsin ya.
Gerçekten ya.
Lan ne yapıyorsunuz, atın şu golleri. Aferin Kazımcan be. Aferin oğlum.
Ne yapıyorsun oğlum sen ya? Oyuna girdin, hiçbir şey yaptın yok ya.
Ya bunlar insan değil ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Daha yeni girdi oyuna, hiçbir şey yaptı yok. Ayakta duramıyor çocuk ya.
Zaniolo nasıl hareketlendirdi ama hocam?
Bence Caner daha çok hareketlendi.
Vallahi bana da öyle geldi. Dur bakayım.
Kim? Kim?
Caner.
Caner.
Caner tribünleri de hareketlendirdi.
Evet evet.
Şu tempo geldi ya maça.
Evet.
Bu arada iyi oynayan taraf Galatasaray yalnız arkadaşlar.
Bir şey demedi değil mi? Daha iyi oynuyorlar.
Yani burada tek Galatasaray'ın yenmesini isteyen kişi sensin, biliyor musun?
Benim ve benim gibi milyonlarca kişi. 5 puan fark.
Lig biter.
Ayağına gelen fırsatı tepti.
Her zamanki gibi. Ne oldu ya?
Ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorsun arkadaşım? Niye böyle bir hareket? Bak.
Oğlum böyle bir salaklık olabilir mi ya?
Dün Giresun'dan yüzümüz güldü ama.
Bugün benim yüzüm güldü kardeşim.
Daha maç bitmedi ya.
Dur bakalım, daha bitmedi.
Bakalım oğlum.
Bakalım.
Bir sessizleştiniz ya.
Ya bir şey yok ki
Kanka
Galatasaray yeni diyor ya.
yani.
alakası yok,
Hayır oğlum.
Hayır alakası yok.
alakası yok ya.
Maçta doğru düzgün bir şey yok ya.
Pozisyona benim yani desteklediğim takımın hiç pozisyonu var.
Pozisyon yok.
İki kişi aynı topa çıkıyor.
Adamlar atağa çıkamıyor yani.
Bir moraliniz bozuldu be.
Tabii ki de bozuldu oğlum. Galatasaray yenilsin istiyorum.
Benim zaten bozuk oğlum burada.
Ya benim <laughs> tamamen bozuldu ya. İyi giden moralimi gittim bir de oynadım kaybederek bozuyorum.
Dakika 90 artı 6. Tribünler hala bir gram susmadı. Hoca bitir hoca ya.
Hoca ya 2 dakika sakatlıkla geçti zaten. Bekle bir.
Selim galiba atamadık.
Olmuyor ya.
Olmayınca olmuyor abi. Şampiyon Cimbom sesleri Ali Sami Yen Nef stadyumunda.
Adamlar haklı.
Bitir hocam artık.
Bitirdi.
Ve maç bitti.
Bitirdi.
Galatasaray 3 puan alıyor.
Bravo Okan.
Icardi ile. Kardeşim.
Tebrikler.
Sağ ol, sağ ol.
Kardeşim tebrikler.
Tebrik ederim kardeşim.
Sağ ol. Al. Ya rica ederim, ne demek. Çok renkli bir maç değildi belki ama kazandık mı kazandık.
Evet ama bombok ya şimdi bilmiyorum, bombok bir maçtı açıkçası.
Yani dünkü maç kadar boktan maçtı.
Lan tam bir zaman kaybı yani.
Tebrik ederiz Galatasaray'ı, ne diyelim ya, ama kötü maçtı.
Tebrik ederim. Kaç kere tebrik edeceğiz oğlum sen? Tamam.
Evet, 50-0.
Hayır canım. Ben sadece kapanış olsun dedim arkadaşlar.
Tamam, okey.
Bir sonraki
Çok sinirlendiriyorsun bizi ya. Yani iyi ki yendiniz.
<laughs> Tamam lanet olsun ya.
Tamam oğlum.
Sensin.